Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Arda? Bilmiyorum yani, öyle dolaşacağız değil mi Arda?
Hı hı.
Bu arada ben Ardalarda kaldık. <laughs> Onun doğum günü diye sürpriz oldu ona.
Neyse, bugün Ginepiki göstereceğiz.
Ne yapacağız? O zaman git onu bir kutuya koy. Aa, Ginepik ben size anlatayım nasıl bir bücür olduğunu. Şimdi arkadaşlar bücür bücür böyle yürüyor. Tamam mı? Sincap fare cinsinde bir tane hayvan. Hiçbir şey yapmıyor. Bazen sinirlenince tıslıyor. Yılan değil, hiç merak etmeyin. Korkak değil arkadaşlar. Ya ben bile korkuyorum ellemiyor onu. Arda nasıl elliyor. Şimdi kutuya koyacak, getirecek bize arkadaşlar. Ya çok merak ediyorsanız yorumlara yazın nasıl bir hayvan olduğunu. İzlemeden önce yorumları lütfen ama lütfen yazın. Şimdi geldi. Koş koltuğa. Koltuğa koyacaksın. Bakın. Bak bak. Bakın arkadaşlar çok tatlı. Ama ben birazcık korkuyorum tabii. Kucağıma almayı falan. Bakın arkadaşlar çok tatlı bir hayvan. Adına bakayım sen yine fındık. Bunun adı fındık arkadaşlar bu arada.
Ben fı- ben fındık koydum adını.
Ama cinsi neydi Arda bunun? Erkek mi kız mı? Erkek.
Erkek erkek.
Buradaki herkes de erkek yahu. Hiç kız yok mu? Değil mi Ginepik? Değil mi? Sen benim takımımda olacaksın. Uy. Ay korktum. Aa, bunda pire yok değil mi?
Pire yok, evet pire yok.
Pireliydi arkadaşlar. Bu bir zaman pireliydi. Gösterdim şöyle. O yüzden geçti. Hiç merak etme.
Dışarıya dışarıya çıkartılmayan bir hayvan. Ona Ömer diye bir kedi var, o bulaştı. İki gözde kör.
Bunların Ömer diye bir kedi var. İki gözü de kör ama doğuştan kör arkadaşlar. Onlardan gelmiş, bu buna bit bulaştırmış.
Hayır, doğuştan değil. Bir şey dal bir şey çarpmış, gözleri yerinden çıkmış galiba.
Vay yaramaz Ömer.
Öyle bir şey diyor.
<laughs> Ömer erkek adı.
Ve zaten şimdi şimdi hatta şimdi bile yaramaz.
<laughs> Kedi.
Hatta hatta o kadar sakar ki bazen kada, sandalyeleri böyle yapıyor.
Gördüm ben onu. Sen onu kucağına alıyorlar. Miyav miyav. Huysuz huysuz.
Her zaman böyle.
Fil öldü değil mi fil?
Her zaman ama
Fil diye kedileri var. Nazlı var. Çok yaramaz. Ay çok akıllı Nazlı da her yer her şeye tırmanıyor.
sen sana bir şey söyleyeceğim.
Fil öldü.
Evet, arada sırada kaç kez çarptığını bilmiyorum. Bak şimdi şöyle çarptım.
Ne yapsın hayvanlar da kör. Ay sen de kör olsaydın öyle yapardın valla. Bu arada tableti ben tutuyorum arkadaşlar.
Ama ben hayvan...
Gözünü dokunmayın da bana kızmasın.
Ama bunun gözü kapatması çok böyle çok zor.
Ay titriyor mu, ne yapıyor lan? Ay korktum ben, kaçıyorum ya.
Bana bir...
Nereye gidiyorsun çocuğum, korktu. Korktu, ben niye korkmayayım? Ne bakıyorsun ya? İyiyim ben. Benim adım Ginepik. Ya benim adım yani Fındık ya. Hiç merak etmeyin. Ha. Fındık. Ne yapıyorsun oğlum? Fındık. Fındık ne yapıyorsun kızım? Ha tamam be. Ne kızıyorsun? Gel seni incelesinler be. Vik vik diyor hemen. Aa Fındık ne yapıyoruz? Video çekiyoruz. Aferin. Ne yapıyoruz Fındık? Hiçbir şey yapmıyoruz. Yine beni tanıtıyoruz. Evet. Aferin Fındık. Ne yapıyor lan bu? Ya Ginepik nasılsın? Çocuğum cevap versene. Çocuğum. Çocuğum. Fındık çocuğum, fındık çocuğum ne yap? Aman bak. Kameraya baktı arkadaşlar. <laughs> Merhaba. Merhaba Fındık. Nasılsın tatlım? Şurasını göstermek istiyorum. Çok tatlı. Arkadaşlar bu arada gerçek bu. Resim falan çizmedik. Gerçek bir hayvan. Sevdik az önce. Merhaba Fındık, nasılsın? İyiyim abla, senden. Benden değil Fındıkçım ya. Hiç sorma. Vallahi. Fındık abi nasılsın da iyi misin? Evet arkaya e, biber yıkadı, biber veriyor bakın. Oğlum yesene, acıkmamış. Ya bu da yiyor be. Bunun, bunun yemeğini yiyor. Hadi ver, ben yedirebilir miyim? Videonun hesabı benim zaten. Kız elimi yeme sakın bak, ödüm koparırsın ha. Zaten ben çok korkarım. Bakın arkadaşlar yiyor da elimden çekmesi yer.
Acı mı? Şunun bir tadına bakar mısın? Acı mı?
Hayır be, ben bakmam be. Yine pek yeme bak. Yesene oğlum.
<laughs>
Poposunu taşıyor. Oğlum. Güzel mi tadı? He? He fındık güzel mi tadı? Bunun adı fındıktı değil mi? Fındık fıstık. Neydi? Fındık fıstık fındık fıstık. Senin adın fındık. Fıstık. Diğer de adı. Biliyor musunuz arkadaşlar, biz dün buraya akrabalarına gittik bunun, biliyor musunuz? Akrabaları tavşan da arkadaşlar, biliyor musunuz? Oğlum! Oğlum be ne yapıyorsun? Ödüm koparttın! Ya ne yapıyorsun yine Pik? Yine ne yapıyorsun? Yine yine yine. Ya abi ödümü koparttı. <laughs> Bu ödümü koparttı. Bu suçlu, bu suçlu, bu suçlu, bu suçlu. Kucağına alsana. Evet arkadaşlar ne yapıyorduk? Videomuza abone olmayı, zil çalmayı, like atmayı unutmuyorduk.
Bu kadar tatlı bir hayvan işte arkadaşlar. Yorumlara yazın tatlı mı, bücür mü? Abone olmayı, zil çalmayı, like atmayı unutmayalım. İyi günler dileriz. Ah ben yüzümü göstermedim ama siz beni tanımazsınız.
Bello, bello.
Bello. Hala. Evet arkadaşlar. Videomuza abone olmayı, ay yine söyleyeceğim. <laughs> Zil çalmayı, like atmayı unutmayalım. İyi günler dileriz değil mi Arda?
Evet.
Bay bay ya. Oğlum bay bay yapsana. Bay bay.